Evet Kerim Dolmuş yolcularımız. Bu hafta köyde değiliz. Neredeyiz? Yaptığı kampanyalarda. Facebook, Instagram ve YouTube kanalında gördüğünüz kardeşimiz Sevilay Hanım'la birlikteyiz. Sevilay kardeşimiz benim ilkokul arkadaşım, ortaokul arkadaşım. Ben tanıyorum ama eminim şu an siz de tanımak istiyorsunuz. Sevilay Hanım kendisini bir tanısın, daha sonra da söyleşimize geçelim.
Doğma büyüme Gördesliyim. İki kardeşiz. Bir tane oğlan kardeşim var. O da kendisi esnaf. 25 yıldan beri Gördes Çarşısı içerisindeyim. Babam esnaf olduğu için çocukluğum Gördes Çarşısı'nda geçti. Ve 15 yıldan beri de kendi pide salonumu işletmekteyim.
Bu yola çıkma sebebiniz nedir?
Bu yola çıkmadan önce çok ben bunu daha uzun yıllardan beri düşünüyordum. Düşünüyordum ama esnaf olduğum için insanlarla, insanların sorunlarına, dertlerine ortak oluyorsun bir nevi. Ve bu dert ve sorunlarına ortak olurken artık bir yerlerden başlamam gerektiğini düşündüm. Ve artık dedim ki Manisalılar Derneği Sayın Yunus Bey tarafından bana geçen sene bu teklif geldi. Ben bu teklifi kabul etmemiştim. Daha sonra bu sene yine geldiğinde Yunus Bey'e artık tamam dedim. Bir yerlerden başlamam gerekiyor. Toplumsal görevimiz olan bireysel olarak bu görevi almam gerektiğini düşündüm. Ve bir yerden başlamam gerekiyor dedim ve bir yerden başlamalıydım artık.
Peki Sevilay Hanım, çıktığınız bu yolda toplumdan tepki aldınız mı? Nasıl toplumun size karşı davranışları?
Önce çok heyecanlıydım. Çıktığımda o kadar heyecanlıydım ve insanların sorunlarını, büyük ve küçük sorunlarını gördüğümde çok üzülmüştüm. Ama sonra bu üzüntünün yerine mutluluk sardı. Nasıl sardı derseniz, Gördes halkının o fedakarlığını gördükçe daha da mutlu oldum. Çünkü daha hala özümüzden bir şey kaybetmemişiz. Hala paylaşmayı, bir olmayı, beraber olmayı hala biliyoruz. Bu beni çok mutlu etti.
Tebrik ederim. Peki Sevilay Hanım, bu ilk kampanyanız.
Evet, ilk kampanya.
Peki neden ilk önce çocuklar?
Ben öncelikle bir anneyim. Bir tane kız evladım var. Ve öncelikle niye bunu düşündüm derseniz, çocuklar bizim yarınlarımız, geleceğimiz. Eğer biz ne kadar her anne baba ister ki çocuğunu daha iyi şartlarda, daha iyi koşullarda, daha iyi bir ortamda yetiştirmek ister. Ama bazen ailelerimizin, anne ve babalarımızın buna gücü yetmeyebiliyor, maddi gücü yetmeyebiliyor. Bazen de bedensel gücü de yetmeyebiliyor, sağlık problemleri Çıkabiliyor ve bunlar sonucunda da yeterli derecede çocuklarına gereken maddi imkanları sağlayamayabiliyor. Ve geleceğimiz olan, yarınımız olan çocuklarımızın ne kadar mutlu edersek ve ne kadar yaralarını ve travmalarını erken sararsak gelecekte o kadar başarılı, güçlü ve sağlam bir toplum elde edeceğimiz için ben bu yüzden önce çocuklardan başlamak ve onları mutlu etmek istedim.
Çok güzel. Peki Sevilay Hanım, takip ettiğimiz kadarıyla ilk teslimatlara başladınız.
Evet.
Şu an ne görüyorsunuz, neler hissediyorsunuz? Duygularınızı bir alalım sizin.
İlk başta çok heyecanlıydım. Çok aşırı heyecanlıydım. Bir sorumluluk almıştım ve bu sorumluluğu nasıl yerine getirebilirim korkusu vardı. Evet, Sayın Müdürümüz İbrahim Coşkun Bey ile beraber teslimatlara başladım ve başladık. Ve bu teslimatlar sırasında çocukların gözlerindeki gördüğüm o ışıltı, o mutluluk, o temiz duru halleri beni çok mutlu etti. Ve gittiğimiz mahallelerdeki o fedakar, nezaket sahibi öğretmenlerimize de buradan çok teşekkürler etmek istiyorum. İyi ki varlar, iyi ki oradalar, iyi ki öğrencilerimiz onlara emanet. Ve hepsine buradan, bütün öğrencilere ve bütün öğretmenlere buradan başarılar diliyorum.
Peki önümüzdeki süreçte yeni bir kampanyanız var mı?
Evet, önümüzdeki süreçte kampanyalarımız var. Ben bu sorumluluğu aldıysam ya dört dörtlük yerine getirmeliyim ya da hiç yapmamalıyım.
Evet.
Onun için daha büyük projeler, daha güzel projelerle tekrar bir araya geleceğiz. Ama bunu sosyal medyadan duyuracağım ama gezerek kendim bunu duyurmaya çalışacağım.
Peki dernek, şu an yalnızsınız, tek başınasınız, değil mi?
Evet, evet, tek.
Tek yalnızsınız. Böyle bir ekip kurmayı düşünüyor musunuz?
Evet.
Peki ekipte buradan bir çağrı da yapabilirsiniz bayanlara, böyle iyiliksever bayanlara, ben de gelmek istiyorum diyenler varsa buradan çağrı da yapabilirsiniz.
Evet, Kerim Bey, iyi ki bu soruyu sordunuz. Ben de buradan sizin aracılığınızla duyurmak istiyorum. Dernekte gönüllülük esastır. Hiç çıkar gözetmeden, hiç yorulmadan fedakarca çalışmak gerekir. Buradan benim yanımda olmak, benimle beraber çalışmak isteyen bayan arkadaşlarıma sesleniyorum. Benimle çalışmak isteyenler bana ulaşabilir. Beraber çıkarsızca o mutluluğu, o heyecanı yaşamak isteyenler benimle beraber olabilir.
Peki son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı Sevilay Hanım?
Son olarak Buradan söylemek istediğim şey şu. Çıktığım bu yolda beni destekleyen Sayın Kaymakamımız, Sayın Belediye Başkanımız, Sayın Milli Eğitim Müdürümüz, kurumlarımızın müdürlerine ve çalışanlarına, değerli şirketlerimize çok teşekkür ederim. Ayrıca beni sabırla dinleyen bütün esnaf kardeşlerime, arkadaşlarıma, ablalarıma, abilerime canı gönülden çok teşekkür ederim. Ve kalbi güzel Gördeslilerime, paylaşmayı unutmamış, değerlerini yitirmemiş Gördeslilere çok çok teşekkür ederim. Ve diyorum ki hepsine Allah ayaklarına taş değirmesin. Allah yar ve yardımcıları olsun. İyi ki Gördesliyim, iyi ki burada doğmuşum, iyi ki bu güzel insanlarla beraber yaşıyorum. Çok teşekkür ederim.
Esnaflarımızla konuşuyoruz. Böyle hayırsever kardeşlerimizle konuşuyoruz. Ben mutlu oldum. Benim arkadaşım, kardeşim beraber okuduk. Başında söylemiştim.
Ben de mutlu oldum beraber.
Böyle güzel işlere el atan tüm kardeşlerimize, abilerimize biz Gördesler olarak ve dışarıdaki Gördesler olarak da destekçi olacağız. Bizi izlediğiniz için çok teşekkürler. Ne yapıyorsunuz? Kerimin Dolmuşu'nu takip ediyorsunuz. Teşekkürler.